...bu sıkıntılı, bu zor durumlardan az ya da çok nasibini alıyordu. Ay ne oldu sana? Ay ne oldu ya sana? Şey yok tamam bağırma. Ay ne yaptın sen? Kavga mı ettin sen? Öyle bir şey. Geç şuraya otur. babam duyuyor. Geç şuraya otur Ayşe. Ha? Oğlum ne oldu sana? Altı kişi saldırdı baba. Aa niye? Ya, okulun arka sokağında işim vardı, gittim oraya. Birkaç tane çaktım ama işte kalabalıklardı. Ah be çocuğum <laughs> kimmiş bunlar, ne istiyorlarmış? Sana oksijenli suyla pamuk getir. Sağcı mısın dediler, değilim dedim. E, solcu musun dediler, değilim dedim. Ya Yavaş dur anneciğim be canım, ya! Dur! Yalan söylüyorsun, olmaz öyle şey. Ya sağcısın, ya solcusun dediler... ...çullandılar üstüme. <laughs> ya Alev. oğlum, bilmediğin sokağa niye giriyorsun ya? Allah Allah! Ya tutuyorlar artık sokakları, bilmiyor musun oğlum? Bilmesine biliyorum baba da... Dur, dur, dur! Artık sokakta da mı yürüyemeyeceğiz baba? Her yeri parsellemiş bunlar. Oğlum, bilmediğin sokağa daha önceden soracaksın. Öğreneceksin, solcunun elinde mi sağcının elinde mi... ...ona göre evden giyinip çıkacaksın ya. Allah Allah! Ya adam toplayıp gidelim baba ya. Adam dur ya, nereye gidiyorsan adam toplayıp gel otur, oturduğun yerde dur ya. Allah Allah! Adamlar tabanca belinde dolaşıyorlar, vurduracak mısınız kendinizi ya? Çıldırtmayın beni be! İcat çıkartmayın başıma! Fehmi <laughs> abi! Fehmi abi! Ay Bekci ne olmuş? Sen ne ya? Senin işin gücün yok mu? Geç çamaşırın mamaşırın as ya. Allah Allah! Allah Allah! Hayrola Bekir Efendi ne var? Mehmet'i gördüm yaralıydı bir sorayım dedim. Ha yaralı. Niye? <laughs> ya sağcı mısın demişler değilim demiş. Solcu musun demişler değilim deyince ha. dövmüşler çocuğum elleri kırılası çalan. Ya olur mu öyle şey? Ya savcıdır ya sulcu. Ondan da ayak yemiştir Ahmet. <laughs> Zaten bundan sonra ikisinden birini söyleyip yüzde elli şansı mı deneyeceğim? Bana bak Ahmet. Hele açıl açıl itiraf et. Sen hangi taraftansın? Ya biz tarafsızız ya. Ya ne demek tarafsızız? Devlet ne oluyor? Güvenlik kuvvetleri ne oluyor? Ya bu devletin bekçisi ne oluyor? Ya devletten de mi taraf değilsiniz? Hiçe mi sayıyorsunuz? Ya isyan mı ediyorsunuz Fehmi abi? <laughs> olur mu öyle şey Bekir abi ya? Memleketi mahvedir abi. Alacaksan, tıkayacaksan içeriye... ...rahat diyecek sokak. Tamam Bekir, tamam. Hadi sen bir yerden başta tıkmaya biter öyle. Benim çocuklar öyle bir şey yapmaz. Benim çocuklar ele bir şey yapmaz. Ele mi Fehmi abi? Ama bu yazı ne bu duvardaki? <laughs> Allah Allah Bekir abi ya biz... Kapatıyoruz üstünü ele onlar bir daha yazıyorlar. Baş edemiyoruz ki. Fehmi abi, hele sen çocukları al bir Çamur mırça, mırça güzel boyasınlar oraya. sildir güzel. Hadi hayırlı günler. Yenge hürmetler. Ahmet. Ahmet, <laughs> Ahmet. Ülkedeki kargaşanın bir özeti gibiydi tüm duvarlar. Keşke yazıları sildiğimiz gibi kolayca kapansaydı tüm sorunlar. Bitseydi bu kardeş kavgası. Yazık. Hemen hemen her gün boyuyorlar şu duvarı biliyor musun? Sola çık ne yazdı? Kesin sizinkiler yazmış belli. Ya Sami abi sizinkisi bizimkisi mi var? Yapma Allah aşkına ya. Biz hepimiz kardeşiz. Biz öyle savaştan yana falan değiliz. Biz barışı savunuyoruz, kardeşliği savunuyoruz abi. Neden anlamak istemiyorsun abi? Bu kağıta gerek yok Nebzat. Poğaça alıp çıkacağım. İyi. Sami abi, duydun Alper'i. Poğaça ver. Peynirli mi, sade mi? Bana ne soruyorsun abi, ona sor. Ha. Peynirli mi, sade mi? İki tane peynirli abi. Oldu e, hocam. Ne? Nasılsın? Hamdolsun iyiyim. Sen nasılsın? İyi. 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 Nevzat. Yukarı çıkarken dikkatli ol. Ben görürsem amenna. Ama bizimkiler görürse karışmam. <laughs> Alper... ...benim sizinkilerden korkum yok ki. Benim tek korkum arkadaş kurşunuyla ölmek. Benden sana zarar gelmez Nevzat. Eyvallah. Fakat sen de aşağı inerken dikkatli ol. Malum orası bizim bölge. Bizimkiler görmesinler. Ben bile bir şey yapamam. Poğaçalar hazır. Sami abi, Alper'in hesabını bana yaz. Eyvallah Sami abi. Senin hesabını kime yazayım ben? Ha? Sen daha kendi hesabını ödeyemiyorsun, tutmuşsun başkasının hesabını ödemeye kalkıyorsun. Başkası olur mu Sami abi? Biz Alper'le kardeş gibi büyüdük. Kardeş gibi büyüdünüz. E siz kardeş gibi büyüdünüz de o zaman ne diye kavga ediyorsunuz? Önce siz barışın madem? Biz ondan sonra inanalım sizi kardeşliğinize.